Sevgili izleyenler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı tüm İslam tarihinin en büyük devrimlerinden bir tanesidir. bin dokuz yüz yirmi yılının Nisan ayında gerçekleşen bu mütevazi devrim, yüzyıllardır insan iradesi üzerine konmuş her türden ipotek, sulta, tasallut, tahakküm ve sömürünün yırtılıp atılması demekti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı, gerek kişi gerekse toplum iradesinin özgürleştirilmesi, ona akletme, fikretme, sorma, sorgulama, muhakeme etme, okuma ve yazma kapılarının ardına kadar açılması demekti. Bunun sonucu da adalet, eşitlik ve özgürlüğe gider. Nasıl mı? İnsan niçin yaratılmıştır diye bir <clears throat> İnsan niçin yarış İnsan niçin yaratılmıştır sorusuna tek kelimelik bir cevap verecek olsak, insan kemalat için yaratılmıştır dememiz gerekir. İnsanın kemalat yolunda ilerleyebilmesi için akletmesi, fikretmesi, sorması, sorgulaması, muhakeme etmesi, okuması ve yazması gerekmektedir. Atamız ve ilk peygamberimiz Hazreti Adem'den itibaren tüm peygamberler ve yüce şahsiyetler insan iradesi üzerindeki ipotek, baskı, tasallut, tahakküm, sömürü ve zulmü kaldırabilmek için mücadele etmişlerdir. Zira ipotek, baskı, tasallut ve tahakkümün olduğu yerde adalet, eşitlik ve özgürlük olamaz. Adalet ve adalet, eşitlik ve özgürlüğün olmadığı yerde ise akletmek, sormak, sorgulamak, muhakeme etmek, öğrenmek mümkün değildir. Tarih boyunca firavunlar, nemrutlar, sultacı krallar, şahlar ve padişahlar egemenliklerini korumak ve sürdürebilmek için toplumları sulta ve baskı altına almışlar, birey ve toplum özgürlüğüne ipotek koymuşlardır ve onları sürüleştirerek kendi iktidarlarının devamını sağlamaya çalışmışlardır. İnsan iradesi üzerine konulmuş her, tür, her türden baskı ve zulmü e, ortadan kaldırabilmek için Hazreti Muhammed ve Pak Ehl-i Beyt'i insanüstü bir mücadele verdiler ve inanılmaz bir yol kat ettiler. Ancak Hazreti Peygamber'in vefatının hemen ardından kirli eller olaya müdahil oldular ve e, insanlık için yegane kurtuluş ve kemalat yolu olan bu yolda sapmaya sebebiyet verdiler. Nihayetinde sapma öyle bir yere vardı ki iman ettiklerini iddia ettikleri peygamberin tüm ailesini kılıçtan geçirmekten çekinmediler. Sapma ve sapkınlığı zirveye taşıdılar.
Bu karanlık eller, bu kirli eller icat ettikleri hilafet saltanat, hilafet saltanat makamı ile İslam dinini insanları uyuşturmak, sömürmek ve kontrol etmek için bir araca, bir afyona dönüştürdüler. Tarih boyunca egemen sultan halifeler şekil, ritüel, adete dönüştürdükleri İslam ile milletlere tasallut ve tahakküm ettiler. Onları canları, malları ve namusları üzerine mutlak biata zorladılar. Halka yüzyıllar boyunca reayam, yani koyun sürüm diye hitap etmekte bir mahsur görmediler. Bilim, edebiyat, sanat üzerine ipotek koydular. Bilim, edebiyat, sanat sadece saray çevresinde ve saraya mutlak bir şekilde biat etmiş belirli bir zümrenin ayrıcalığı haline getirildi. Halk için ne bir okul açıldı ne de bir mektep. Okuma yazma bilmek bile ancak belirli çevrelerin tekelinde ve onların ayrıcalığıydı. Devşirme yöneticiler, şeyhler ve mollalar Anadolu üzerine bir karabasan gibi çöreklendiler. Anadolu halkı için fakirlik ve cehalet mutlak bir kader haline getirildi. Halk bir vergi, bir de asker toplanılacağı zaman değere biniyordu. Anadolu boydan boya sefalet, cehalet ve fakirlik içerisinde yaşıyorken egemen zümre İstanbul'da o saraydan o saraya şatafat, lüks ve sefaat içerisinde günlerini gün ediyorlardı. Tasallut ve tahakküm üzerine kurulmuş, lüks, şatafat ve sefaat ile sürdürülen yönetim nihayetinde çöktü ve tüm Anadolu emperyalizmin işgaline uğradı. Saltanat ve hükümranlıklarını sürdürmek isteyen bu sefih güruh, emperyalistlerle de anlaşmakta bir beis görmediler. Ancak Mustafa Kemal, Anadolu insanını uyandırmayı, onları organize etmeyi ve onlara yaslanarak Kuvayi Milli Hareketi'ni başlatmayı başardı. Mustafa Kemal, yüzyılların yorgunu, ihmal edilmişi, ötelenmiş, ötekileştirilmiş ve sömürülmüş Anadolu halkı ile emperyalizm ile emperyalizme karşı mücadeleye girişiyorken daha işin başında tüm İslam tarihindeki en sarsıcı olaylardan birini gerçekleştirdi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Peki Atatürk daha kurtuluş mücadelesinin ilk günlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak ne demek istiyordu? Ne mesaj vermek istiyordu? Ne yapmak istiyordu? Yönetimin, yönetim hakkının bir kişiden, bir aileden, bir zümreden alınarak Kadın erkek, köylü kentli, fakir zengin, memur emekçi fark etmeksizin halka verilmesi gerek kişi gerekse toplum iradesi üzerine konulmuş, toplum iradesini, kişi iradesini zincirlemiş her türden ipotekin, baskının, tasallutun, tahakkümün, sömürünün ve zulmün yıkılıp parçalanıp atılması demekti. Gerek kişi gerekse toplum iradesinin özgürleştirilmesi ise akletme, fikretme, sorma, sorgulama, muhakeme etme, okuma ve yazma kapılarının ardına kadar açılması demektir. İşte o kapı kemalat kapısıdır. Tarih boyunca tüm yüce şahsiyetler, tüm salihler insan iradesi üzerindeki ipoteği kaldırıp onu kemalat yoluna koyma için mücadele etmişlerdir. İşte bu gerçeklikten dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı İslam tarihinin en büyük devrimlerinden, en büyük olaylarından bir tanesidir. Millete hayırlı olsun, kutlu olsun, değerini bilmek nasip olsun.